Radar contact.
Bu enteresan bir şekilde bazılarınca çok büyük bir inatla ortaya atılan, daha doğrusu yani ortaya atılan da demeyeceğim de yani bu bir soru değil yani ama sadece sizin konu hakkındaki <laughs> söyleyeceklerinizi merak ettiğim için soruyorum. Şimdi dünyanın düz olduğunu varsayan bir insan grubu var ve bu konuda ne söylenirse söylensin bilimsel tüm ispatlar ve artık hani günümüzün gerçekleri ortaya dökülürse de hayır diyorlar.
Söylensin.
Yani bunu siz nasıl yorumluyorsunuz bu durumu ve ne söylersiniz?
Uzaktan gelen bir gemiyi izlesinler.
Aa, hocam <laughs> onu çok söylüyorum ama bu
Yani affedersiniz. Başka fikri sabitlikten başka bir şey değil derim. Yani hala 21.
peki bunu nasıl bu kadar inatla savunabiliyorlar?
yüzyılda dünya düz diyorsa saygılar sevgiler o kişiye.
Evet.
Yani Google Earth'lerin elimizde olduğu. Bakın hocalarımızın döneminde olsaydı bunu biraz daha saygıyla acaba düz mü ya biz de bir düşünsek derdim. Katır sırtında o arazileri yaptılar eski hocalarımız. Yani araç yoktu. Ya da buradan Van'a, buradan Hakkari'ye 5 günde aldı, bir haftada gittiler. Affedersiniz şimdi çalışmamak bence ayıp. Onun için o kişilere bir gönderme yapalım. Biraz okusunlar. Biraz da çevrelerine baksınlar artık. Uydular var.
Evet.
Birçok malzeme var elimizde. Bilimi kullanabilecekleri birçok malzeme var.
Yani bunu çok... Evet. Yani hani bu hakikaten nasıl hala bir gündem konusu veya bir gerçekmiş gibi savunuluyor? O çok enteresan ama yani yine de inadını sürdürenler var. Bu arada
Şekilde denizdeki gemiler ve ufuk. Bu her birimizin ilkokul düzeyinde öğrendiği bir gerçektir ve bu yolla dünyanın yuvarlaklığını ispatlamak çok kolaydır. Eğer denize yakın bir yerde ufka dikkatli bir şekilde baktıysanız ufuktaki geminin birdenbire bir bütün olarak ortaya çıkmadığını görürsünüz. Sanki denizin içinden yükseliyormuş gibi görünmektedir. Düz bir dünyada uzaktaki bir obje birden görünür olurdu. Ancak durumun böyle olmadığını açıkça görebiliyoruz. Bunu şöyle düşünün. Uçsuz bucaksız bir çölde ufuktaki bir aracın size yaklaştığına bakacak olsaydınız, görüşünüz netleştikçe aracın bir bütün olarak görüş alanına girdiğini görürdünüz. Ancak eğer ki araç azıcık bir tepeyi bile tırmanıyorsa uzak bir mesafeden bu sanki dünya düzmüş izlenimi verebilirdi. Bu durumda dünya düz mü? Ya gemilerde de aynı durum geçerliyse? Hayır. Çünkü karasal gözlemler deniz suyu gibi akışkanlar üzerinde yaptığınız gözlemlerden farklıdır. Su bulunduğu kabın şeklini kusursuz bir şekilde alır. Karalarda ise girinti çıkıntılar olabilir. Dolayısıyla ufukta görülen bir araba yüzey şekillerinden etkilenir. Gemi için ise aynı durum geçerli değildir. İstisnasız olarak bütün gemilerin önce bacalarının sonra gövdelerinin görüş alanına giriyor olması, denizlerin dünyanın şekline uygun bir biçimde kıvrımlı olmasındandır. Çünkü dünya düz değil, küreseldir. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Aslında en çok güldüğüm sözde kanıtlardan biri de gerçekten bu. Çünkü ben bu durumu açıklamaya çalışırken dönen videolarda da görebileceğiniz gibi kumsalda durup gemileri izlerken elinize bir dürbün alıp bakarsanız kaybolan gemi görüş açınıza tekrar girer. Dürbünle de göremediğiniz anda yüksek zoom kalitesi olan mesela Nikon P900 gibi bir kamera alırsanız kaybolan gemiyi yeniden görebilirsiniz ve kameradan da kaybettikten sonra teleskopla bakarsanız Kaybolan gemi tekrar görüş açınıza girer. Bu tamamen perspektiften kaynaklanmaktadır. Ve tabii bir de convergence denilen, yani yakınsama denilen bir konu var ki şu anda izlediğiniz görüntüdeki gibi. Neden gemi bize yaklaşırken önce bacası görünüyor, gövdesi sonra görünüyor ya da uzaklaşırken önce gövdesi kayboluyor, en son bacası kayboluyor sorusunun basit bir cevabı niteliğinde bu görüntü. Ayrıca şu konuyu da göz ardı etmemeliyiz. Eğer gemiler gözümüzün önünde 10 milden daha az bir mesafede kayboluyorsa o zaman bu her iki yön içinde geçerli olmalıdır. Yani gemi Z ekseninde sizden uzaklaşırken eğimin arkasında kayboluyorsa o zaman aynı etkiyi sağdan sola bakarken X ekseninde de görmeniz gerekir. Gemilerin soldan gelirken tepeye çıkıp sonra da aşağıya doğru indiğini görmelisiniz. Yani eğer iddia ettiğiniz gibi eğer bir kürenin üzerinde yaşıyorsak o halde bu eğim her iki yönde de geçerli olmalı. Hem ileri doğru hem de yanlardan. Ama bunu görmüyoruz. Kumsala gittiğimiz zaman tamamen düz bir ufuk çizgisi görüyoruz. Yeterince yüksekte bulunmadığımız için eğimi göremediğimizi iddia ediyorsanız o zaman geminin de 10 mil gibi bir mesafede dünyanın eğiminin arkasında kaybolduğunu iddia edemezsiniz.